Kapıyı kapat hemen.
Tamam Berat gel.
Geç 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 Berat, bu tarafa geç. Buğra çabuk çantayı çıkar.
Tamam.
Acaba Paşa bizi özlemiş mi?
Özlemiş olabilir.
He? Berat sen evi özledin mi Berat? Ben de çok özledim. Paşa, oğlum, ne yapıyorsun? He aşkım? Sen bizi özledin mi? Hülya teyze sana iyi baktı mı? He paşa? Oy çok özlemiş, bu hayatta ısırmazdı.
Çok özlemiş bizi.
Berat aç kafesini paşanın. Paşa gel.
Paşa gel paşa.
Paşa. Hadi gel bakayım paşa. Gel bakayım. Bak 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 nasıl geliyor bak. Ha, hoppa.
Gel paşa gel.
Atla bakayım paşa. Gel oğlum. Gel. Gel. Bak bak Berat bak abinin omuzuna kondu bak.
Paşa.
Paşa sen bizi özledin mi? Gel bakayım oğlum. Oy öp bakayım, öp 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 öp. Öp bakayım. Oş nereye kaçtı? Bak Buğra'nın koluna kondu. Çok özlemiş bizi. Ay benim koluma, omuzuma kondu. Paşa sen beni özledin mi? He? Çok mu özledin? Oy nasıl cevap verdi? Aa, kaçtı gitti, hamsterları özlemiş.
Kaçtı gitti.
Koş getir koş. Ha geldi zaten kendisi.
Paşa beni çok özlemiş.
Paşa Buğra'yı çok özlemiş. Paşa bak Buğra'nın tişörtünü gördün mü? Karate karate tişörtü aldık Buğra'ya. Hem de nereden aldık biliyor musun Paşa? İz, bak nasıl öpüyor seni ya. İztuzu plajında ne vardı? Karate karate hastanesi vardı. Hem müze hem hastane, biz oradan aldık bu tişörtü. Bak nasıl bakıyor ya, bak bak bak.
Çok büyük bir karate karate yumurta yumurtlamaya gelmişti.
Evet seksen beş yaşında mı? seksen.
seksen yaşındaydı.
seksen yaşında bir karate yumurtlamaya gelmişti paşa ya. Oy nasıl özlemiş ya. Bir bak bir bak bir bak nasıl özlemiş ya.
Paşa gel.
Bak Berat abi de burada. Sen Berat abi özlemedin mi? Aşkım, cici kuş, fıstık, bir öpücük, öpücük, öpücük.
Cici kuş.
Paşa öpücük. Paşa öpücük, tipe bak Allah aşkına ya. Paşa nasıl bakıyor bak nasıl bakıyor.
Özlemiş bizi.
Gel oğlum. Oy telefonun üstüne kondu. <laughs> Paşa mıncıklama telefonu gel. Gel. Git bakayım Buğra abiye. Atla bakayım. Heh.
Aşkım.
Bir öpücük. Nasıl özlemiş ya? Nasıl özlemiş? Bak nasıl seveceğini şaşırdı. Nasıl seveceğini şaşırdı. Öpücük ver bakayım. Hadi paşa bir öpücük. Bir öpücük. Mua. Oh. Bir öpücük. Mua. Bir tane öpücük. Mua. Bir tane öpücük. Mua. Gel bakayım.
Baba paşa bence kapının üstüne çıkmayı da özlemiş.
Ayakları tutulmuş kuşun ya. Kanatları da tutulmuş. Buğra, Paşa Berat'ın peşinden gitmedi. Sen git bakayım.
Paşa gel oğlum.
Bak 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 gördün mü? Nasıl verdi Buğra abinin peşine bak. Bir daha yapalım mı?
Yapalım.
Bakın çok özlemiş mi?
Gel.
Tekrar koy yerine paşayı. Bak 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 nasıl özlemiş seni Buğra. Nasıl seveceğini şaşırdı. Koş koş koş. Bak yine <laughs> yine gitti Buğra abinin peşinden.
Çok seviyor paşa beni ya.
He?
Amcan ve
Abi sen de git Berat'la birlikte.
Tamam.
o başa
Paşa'yı koy kapının üstüne abisi. Bakayım Berat ne diyor? Çok seviyorum. Evet biz de seni çok seviyoruz. Paşa gel. Heh, hadi koşun bakayım. Koşun bakayım. Koş koş koş. <laughs>
Yine geldi.
Gördün hemen yakalıyor ya sizi. Tamam paşa. Biz şimdi uzun yoldan geldik tamam mı? Biraz dinlenmemiz lazım. Seni yerine koyalım. Ondan sonra dinlenelim. Akşam yine oynarız. Anlaştık mı? Anlaştık mı? Öpücük. Öpücük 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 öpücük. Aman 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 aman.